Lütfen buyurun. Evet. Sayın Dursun Bulut Bey'den sonra Özgür Çelik Başkan'ın konuşması olacaktır. Dursun Bey, Dursun Bey, buyurun lütfen, sürenizi başlatıyoruz.
Sayın Divan Başkanım, Sayın Genel Başkanım, kurultayımızın tüm katılımcıları, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sevgili arkadaşlar, öncelikle iki şey üzerinde durmak istiyorum. Bir, yanı başımızda Filistin'de insanlar katlediliyor. İnsanlar öldürülüyor. Öldürülenlerin yüzde yetmişi kadın ve genç, çocuk. Kurultayımız bu konuda ses vermelidir. Savaşı, savaşı kınamalıdır ve savaşı lanetliyorum değerli arkadaşlar. Diğer bir sorun arkadaşlar, devletin kendi verdiği bilgilere göre bugüne kadar bin dokuz yüz seksen dörtten bu yana bugüne kadar on beş bine yakın on beş bine yakın şehidimiz var. otuz binden fazla kişi yaralanmış. Yine yetmiş binin üzerinde bu topraklarda insanlar ölmüş. Yaklaşık otuz dokuz yıldır bu zulüm devam etmektedir. Devletimiz sadece güvenlikçi politikalarla bu zulümü durdurmaya çalışıyor ya da çözmeye çalışıyor. Bu böyle yürümez. Özgürlüklerle, demokrasiyle, eşit yurttaşlıkla çözülür. Nazım ne güzel söylemiş. Bir ağaç gibi tek ve hür, bir orman gibi kardeşçesine çözülür. Değerli arkadaşlar, şimdi Sayın Genel Başkanımız, Sayın Genel Başkanımız çok güzel bir konuşma yaptı. Ama bu örgütün sırtındaki hançerlerin hiçbir tanesinden bahsetmedi. Değerli arkadaşlar, Ekmeleddin İhsanoğlu hançerini bu örgütün sırtına ben mi koydum, Sayın Genel Başkan mı koydu? Sevgili arkadaşlar, ülkemizde iki bin on altı yılında sadece televizyon programında hiç kimsenin bilmediği bir anda çıkıp televizyona dokunulmazlıkları kaldırıyorum diyen Sayın Genel Başkanım değil midir? Ondan sonra Osman Kavala'yı, Selahattin Demirtaş'ı, Gezi tutsaklarını bu karardan sonra içeri tıkamadılar mı? Bu hançeri kim soktu örgütün sırtına?
on beş Haziran, bir, bir, yedi Haziran bin dokuz yüz iki, iki bin on beş yılında istikşafi görüşmeler nedeniyle sadece bakanlık bekleme umuduyla otuz beş gün masada kalan, sonra da A K P'nin oyununa gelen bir Kasım'da yapılan seçimlerde A K P'nin kaybettiği yüzde onluk puanı A K P dinci faşistlerle birlikte ülkeyi kana bo- boğarak, bizi suçlayarak sonunda erken seçim yapma hançerini bu örgütün sırtına ben mi koydum? otuz beş gün masada kalıp istikşafi görüşme yapanlar mı koydu? Bu örgütte demokrasiyi rafa kaldıran, ön seçimi yok sayan, küçük kurultayı tüzükten çıkaran, M Y K üyelerini sadece kendisi atayan, milletvekillerini kendisi atayan, belediye başkanlarını kendisi atayan ve örgütü hiçe sayan ve örgütün sırtına hançeri ben mi koydum? Sayın M Y K üyelerimiz mi? Sayın Genel Başkanımız mı koydu?
Dursun Bey, son dakikamız.
Hemen bitiriyorum. Sevgili dostlar, Kahraman, Kahramanmaraş katliamının yıl dönümünde Türkeş'in evine giderek iki yüz insanın katledildiği Maraş katliamının da dökülen kanları ben mi çiğnedim, Sayın Genel Başkanımız mı çiğnedi? Tabii siz o zaman solculuğu sadece dört duvar arasında görüyordunuz. Orada katledilenler sizin, sizin işgal alanınızda değildi. Ama bizim yüreğimizde bir sızıdır. O sızıyı biz taşıyoruz, biz. Değerli arkadaşlar, bize küfreden, genel başkanımıza kansız diyen bir kadını, trol bir kadını, A K P'nin trolünü baş danışman atayan ben miyim? Sayın Genel Başkanım, siz misiniz?
Teşekkür ediyoruz Dursun Bey.
on saniye, on saniye toparlasın. on saniye. Sadece, sadece veda, veda, veda.
Teşekkür ediyoruz. Sayın Özgür Çelik, İstanbul İl Başkanımız. Buyurun efendim.